Parev Zare Akbar'ım.
Hayır.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Allah şifanı versin.
Amin.
Ee, nasılsın, iyi misin? Daha mı iyisin biraz?
İyiyim de işte bekliyoruz işte bakalım.
Durumun nasıl?
Pek bir şey yok da işte bekliyoruz bakalım ne olacak.
Hı. Şimdi bayram, doktorlar da pek yok.
Evet.
İnşallah bayramdan sonra doktorlar seni tam muayene edecekler.
İşte Yusuf Bey gelsin pazartesi günü de bakalım ne olacak, ne bitecek. Çünkü bunaldım burada yani. O diyor, o, o başka bir şey söylüyor, öbürü başka bir şey söylüyor, öbürü başka bir şey söylüyor.
Şimdi doktorlar tatilde ya, onun için.
Yani.
Bir isteğin var mı Zare abi? Bir eksiğin var mı?
Yok bir şey. Yok, sağ olun sen, sağ ol.
Vallahi diyorum.
Evet, evet.
Ee, yiyecek, içecek her şeyin var mı buralarda?
Ama işte yiyorum işte, içiyorum işte.
Hı.
Yemeklerinden memnun değilim yani. Yemekler güzel değil, tuzsuz musuz.
Bu Kadırga Parkı'ndan burası daha iyi Zare Akbar'ım.
E tabii ki oradan burası daha iyi.
Şükür yani, evet.
Evet.
Burada gene iyi kötü birini çağırdın mı geliyor. İhtiyacın karşılanıyor.
Kadırga Parkı da iyiydi. Yalnız Kadırga Spor Kulübü beni bir ay yalnız bırakmadı yani. Hep, her zaman yanımda, yanımdaydı. Tabii.
Kadırga Kulübü.
Kadırga Spor Kulübü her zaman benim yanımdaydı. Her zaman benim yanımdaydı. Başta başkanımız Cemal, Genel Sekreterimiz şey Can abi, anlıyor musun? Her zaman yirmi dört saat yanımdaydı. Beni hiç yalnız bırakmadı.
Yani Allah, Allah herkesten razı olsun.
Evet.
Sana yardım eden, elinden tutanlar.
Evet. Anladın mı?
Bizim halkımız da seni Facebook'tan sana çok selamları var.
Ve kuyu, evet. Evet.
Bütün halkın sana çok geçmiş olsun dediler. Yardım edebilir miyiz?
Evet, sağ ol.
Sana, seninle çok ilgilendi herkes.
Evet.
Herkesin selamlarını getirdim Zare Akbar'ım.
Evet, sağ ol.
Ben Samatya'da oturuyorum, yakın. İnşallah haftada bir iki gün gelirim. Bir isteğin olursa bana söyle. Biz senin kardeşiniz. Seni Çuhacan'dan da tanıyorum zaten.
Sağ ol.
Ben de otuz sene klimacıydım Kapalı Çarşı'da.
Tabii. Evet. Ben de kuyum, kuyumculuk yaptım, kuyumculuk yaptım.
Zare Akbar'ım. Şey çekinme. Biliyorum biliyorum seni ben biliyorum. Ben yetmiş sekiz iki bin dokuz arası oradaydım otuz iki sene.
Evet.
Seni tanırdım gençliğini. Hızlı Zare Akbar'ım.
Kuyumculuk yaptım, kuyumculuk.
Manzaran güzel Zare Akbar'ım. Deniz manzarası. Samatya. Hava güzel. Camı aç.
<laughs>
Güzel hava al. Böyle. Ee, şu an her şeyin var mı? Meyve suyu, su, çikolata, bisküvi bir istek, bir isteğin var mı? Canı çektiği.
Canım çok şey istiyor ama yemiyorum işte.
Söyle. Bu ne, kitap okuyorsun Zare abi?
Evet. Bunu okuyorum.
Ha. Sana bir iki kitap getireyim, olur mu? Onlardan okursun.
Evet, Zamansız Hikayeler. Er, Er, Erhan Karadağ kitabı.
Hı. Zamansız hikayeler.
Evet.
Tamam, sana üç beş kitap getireyim.
Evet.
Okursun, olur mu Zare Akbar'ım?
Okurum, okurum.
Tamam Zare Akbar'ım. Ee, çok geçmiş olsun. Allah sana şifanı versin.
Sağ ol Mevzi.
Allah e, bir an önce yürümeyi, sağlığına kavuşmayı nasip etsin.
Amin.
Tüm halkın selamı ver Zare Akbar'ım.
Eyvallah.
Ee,
Çıkacağım ama öyle de olsa böyle de olsa direne direne kazanacağız. Bu şeyi direne direne kazanacağız.
şimdiye ka- kazandığımız gibi şimdiye kadar.
Ha, şimdiye kadar kazandığımız gibi direne direne kazanacağız. Yani.
Yaşa Zare Akbar'ım.
Anladın mı?
Devrime boşa devrimlere gelmedik.
Tabii. Ha, ha, ha.
Devrimleri getireceğiz. Devrim
Direne direne. Bu sağlığımızı da direne direne kazanacağız. Doktor, doktor istediği kadar konuşsun, bacağını kesecek.
Evelallah. Evelallah.
Sen, sen hiçbir şey...
Doktor ikinci planda.
Ha, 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 ha,
Senin direncin, senin iraden doktordan önce gelir. Doktor bir yere kadar. Ondan sonra sana bağlı. Senin vücudun iradesine, gücüne bağlı, bünyesine.
ha, ha.
Zare Akbar'ım, hay halkı sana sevgiler getirdi, selamlar getirdi. Çok
Teşekkür ederim. Ben onlara, onlara şey yapıyorum, destekliyorum. Bu kadar, ben hiç ummuyordum ki bu kadar bir kalabalık, yani bu kadar böyle ses getireceğini hiç tahmin etmiyordum. Demek ki halkımda bu kadar beni seven bir güç ve kuvvet varmış. Zaten onların sayesinde ben biraz ayaktayım işte. Anlıyor musun?
evet Akbar'ım.
On, o, o, onların sayesinde, onların şeyle, kuvvetiyle güç alıyorum ve kazanacağız, bu zaferi kazanacağız. Bu hasta, hastalığı yeneceğim, eminim.
Evelallah Zare Akbar'ım.
Eminim bu hastalığı yeneceğim.
Ben ben pazartesi veya salı gelirim sana Akbar'ım.
Ha.
Ee, kitap getiririm. Bir isteğin varsa bana mutlaka söyle.
Tamam.
Akbar'ımızsın.
Ha.
Ee, çok geçmiş olsun Zare Akbar'ım. Allah sana şifanı versin.
Mersi. Teşekkür, teşekkür ederim.
İsus Asfalt sizinle olsun.
Sağ ol Mersi.
Saygılar diliyorum Zare Akbar'ım.
Sağ ol Mersi.
Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Görüşürüz. Eyvallah Zare Akbar'ım. Var ol.